Herkese merhaba arkadaşlar. Leo'nun araçlarını benimle beraber toplamak ister misiniz? Hemen oyunumuza başlayalım. Bakalım Leo'nun hangi aracı gelmiş bize? Oo, bu bir kepçe. Bakalım Leo bize kepçenin parçalarını göndersin. Oo, ne kadar çok parçası varmış. Değil mi arkadaşlar? Doğru parçayı doğru zamanda takmamız lazım. Acaba ilk lastiklerden mi başlasak? Evet, bir tane lastiği taktık. Şimdi diğer lastiğimizi deneyelim. Çok güzel. Üçüncü lastiğimizi de takıyoruz. Ve son lastiğimiz. Evet, kepçemizin lastikleri tamamlandı. Kepçemizin baş tarafını takalım. Evet, oldu. Şimdi kepçemizin kolları. Diğer kolu. Şimdi de kepçemizi takıyoruz. Son bir parçamız kaldı. Bu parçamızı da taktık. Evet, kepçemizi tamamladık. Şimdi kepçemize kazılacak yerler bulmalıyız. Evet, evlerin arasından gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz. Biraz yavaşlamamız mı gerek acaba? Hmm, nerede acaba bu kazılacak yer? Evet, bulduk. Burada arkadaşlar. Burayı kazmamız gerekiyor. Leo bize yardımcı olacak. Evet. Bir tane daha. Devam edelim. Oley! Görevi tamamladık. Şimdi yolumuza devam edelim. Şu anda bize bir tane yıldız verdi. Ne kadar güzel bir gün. Hmm. Evet arkadaşlar. Bir tanesini kaçırdık. Devam edelim yolculuğumuza.
Evet, burada bir tane daha var. Hemen kazmaya başlayalım. Peki kamyon, kamyonumuz da geldi. Bu bir. Bu iki. Bu da üç. Bu görevi de tamamladık arkadaşlar. Süper. Şimdi yolumuza devam edelim. Hmm, ne kadar güzel bir gün. Güneş, bulutlar, ağaçlar. Oo, bir tane daha. Bunu da kazmamız gerekiyor. Kamyon bize tekrar yardımcı olsun. Bu bir. Bu iki. Bu da üç. Mükemmel. Bu görevi de tamamladık. Evet arkadaşlar, bu görevimizi tamamladık. Bugün Leo'nun kepçe arkadaşını açtık. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.